Benim şuna bu an bir bilgi verme şansım yok. Bunun ne olduğuna dair bir fikrim de yok. Arkadaşlarım da detaylı bir şey çıkartma şansı yok. Siz çünkü evrak üzerinden konuşuyorsunuz. Biz de evrak üzerinden bakalım, size yazılı bilgi verelim. Ama burada e, yasaya, mevzuata uygun yapılmıştır. Bunlar denetimden geçen işlemler. Siz de denetleyebilirsiniz.
Şöyle Sayın Başkan, denetimden geçti doğru ama e, neticede zaten bunda denetim komisyonundaki arkadaşlarımızın e, dikkatini çeken bir şey.
Buyurun. Hı.
Şimdi burada aslında hem e, aynı gün alım işlemi yapılıyor, aynı gün basım yapılıyor. Yani basım yapılan bir bir metrekare civarında bir ürün var burada. Aynı gün faturası kesiliyor ve teslim ediliyor. Yani bunlar teknik olarak, ben de bir üretici olarak söyleyeyim ki bunlar teknik olarak e, mümkün olmayan şeyler. Yani mümkün değil başkanım.
Niye mümkün olmasın? Bu dediklerin hepsini bir günde yapabilirsin yani.
E, mümkün değil. E, bu tip
O sana göre mümkün değil. Bize göre mümkün abicim yani.
hayır. Yani böyle bir şeyin bir e, bir metrekare içerisinde bir metrekare bir ürünün aynı gün içerisinde çıkıp aynı gün teslim edilmesi, aynı gün hizmet faturasını kesilmesi ve aynı gün belediyeden işin alınması, evet branda.
Ne bu? Ne, ne üretimi yapılmış? Ne? Branda.
Aynı gün belediyeden işin alınması, bunlar teklifler de aynı zamanda aynı gün alınıyor. Yani üç ayrı firmadan aynı günde teklif alınıyor. Yani bunlar teklifin neticelendirilmesi, yani buradaki kağıt evrak işlemi, onlar bile bir gün sürmez. Yani bunlar daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor. Ee,
Evet, bence de abicim. Bütün Türkiye'de bu tarz şeylere dikkat edilmesi lazım.
kesinlikle yani.
Bence de yani şöyle dikkat edilmesi lazım. Ee, brandada teklifler alınmış. Bak şimdi teklif rakamından bahsetmiyorsun. Teklifin yüksek olduğunu iddia etmiyorsun. Sadece usulden bahsediyorsun. Ee, usul, usul bir günde olabilir.
Evet, usulden bahsediyoruz şu an.
Bence hiç mahsuru yok. Ee, Türkiye'deki bütün belediyeler hassas olmalı. Her şeye dikkat etmeli abiciğim.
Biz şu an Kartepe Belediyesi Meclisi'nde olduğumuz için buradan bahsediyoruz zaten.
Tabii. Ben, ben başka bir belediye demedim ki sana. Ben sana hiç başka belediye demedim. Bunlar olabilir usulen yani. Tamam mı abi?
Onu da diğer belediyeler tartışsınlar Sayın Başkan.
E, tabii düşünsünler, tartışsınlar onlar.
Aynen.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Biz teşekkür